Abdestin alınışı Önce kollar dirseklerin yukarısına kadar sıvanır. Sonra niyet ettim Allah rızası için abdest almaya diye niyet edilir ve eûzü besmele çekilir. Eller bileklere kadar üç kere yıkanır. Parmak aralarının yıkanmasına dikkat edilir. Parmaklarda yüzük varsa oynatılıp alt tarafının da yıkanması sağlanır. Sağ avuç ile ağıza üç kere ayrı ayrı su alınıp her defasında ağız iyice çalkalanır. sağ avuç ile buruna üç kere ayrı ayrı su çekilir ve ihtiyaç duyulduğunda burun sol el ile temizlenir. Alında saçların bittiği yerden itibaren kulakların yumuşağına ve çene altına kadar yüzün her tarafı üç kere yıkanır. sağ kol dirseklerle beraber üç kere yıkanır. Yıkarken kolun her tarafı kuru bir yer kalmayacak şekilde iyice ovulur. Sol kolda dirseklerle beraber üç kere yıkanır. Yıkarken kolun her tarafı kuru bir yer kalmayacak şekilde iyice ovulur. elin içi ve parmaklar ıslatıldıktan sonra başın üzerine konularak bir kere mesh edilir. Sağ elin serçe parmağı ile sağ kulağın içi, baş parmağı ile de kulağın dışı, sol elin serçe parmağı ile sol kulağın içi, baş parmağı ile de kulağın arkası mesh edilir. Elleri yeniden ıslatmaya gerek olmadan geriye kalan üçer parmağın dışı ile de boyun meshedilir. Sağ ayak üç kere ayak bilekleri ve topuklarla beraber sağ el kullanılarak yıkanır. Yıkamaya parmak uçlarından başlanır ve parmak araları iyice temizlenir. Sol ayakta bilekleri ve topuklarla beraber sol el kullanılarak yıkanır. Yıkamaya parmak uçlarından başlanır ve parmak araları iyice temizlenir. Böylece abdest tamamlanmış olur.